Nasıl, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Televizyon seyrediyorsun. Maşallah. Bize sana hediyelerini getirdim. İnşallah. Bu senin senin tablet. Tamam, başka bir şey olursa sen o ihtiyaçlarını şeyle söyle, Zeynep'e de söyle. Ben sana yine yardımcı olurum. Tamam, sen yeter ki derslerine bak. Bu da bizden mont istemiş, onu da getirdim.
Teşekkür ederim.
İstersen açayım. Böyle açarsa.
Bak, tabletin hoşuna gidecek mi? Kevser gota me ez nikar dersê xwe re bişuxulim. Ji me re bilgisayareke biçûk lazım e.
Sana bıraktı, bağlıyor.
Bak hem, hem normal bu şekilde kullanabiliyorsun. Hem de istiyorsan ekstradan klavyesi. Hani belki bunu kullanamazsın diye hem sana klavyesini de getirdik.
Nasıl yapacak?
İkisini de. Bu bunun hem zaten kendi içinde de klavyesi var. Hem de ekstradan da kullanabilmen için ekstradan da klavye.
Onuncu sınıftayım. Altı yıldır okuyorum. Dışarıda. Altıncı sınıf bitti. Onuncu sınıfa geçtim.
Sesi kes. İbrahim sesi kes.
Gelecek yıl on bir olacak. Mutlu oldum çünkü yapamadığım bir sürü araştırma vardı, onları yapacağım. O konulardan geri kalıyordum o yüzden. Az önce de araştırma çıktı, yine bıraktım. Konuyu bırakmak zorunda kalıyorum. Konu atlıyorum o yüzden. Yapamadığım için.
Söylüyorsun.
Ben tedavi olmak istiyorum çünkü mesela şöyle dışarıda benim arkadaşlarım var. Bize, bize geliyorlar. Çıkamıyorum. Bu da sıkıcı oluyor biliyor musun? Sen sürekli içinde, içeride kalınca sıkılıyor. Ben bunu yapmak istemiyorum. Dışarı çıkmak istiyorum. Eski halime dönmek istiyorum.
Ben eskiden öğretmen olmayı çok istiyordum. Ve çocukları sevdiğim için ama şu an insanlara yardım eden, insanlara iyiliğini isteyen biri olmak istiyorum. Yani onlara yardım dokunabilecek biri, bir şey ya da öğretmen. Olabilirim, öğretmen de olabilir. Çünkü çocukları çok seviyorum, onlar arasında mutluyum. Ama insanlara yardım etmeyi daha çok seviyorum. Onlara yardım edecek bir şey olmak istiyorum. Onların iyiliğini istiyorum. Ben bunu istiyorum. Daha çok engellileri ilgilendiren konularla ilgili. Çünkü ben onların ne düşündüğünü, ne, ne yapmak istediğini biliyorum. Mesela benim bir tane hayalim vardı ama biraz zor. Kocaman bir park yapmak sadece engelliler için. Onların gideceği, gezeceği. Ya mesela okuma bilmeyenler için okuma öğretecek birilerinin olduğu bir park. Ne bileyim, bir işaret diliyle onlara bir şeyler anlatacak biri bir- olduğu bir park istiyorum mesela. Bu da benim hayalim. Teşekkür ederim.
Melvê ji me bipirsin, melvê em ji me re bibe yardımcı, melvê sab bibe, melvê hemû qene biçe heta ew dî bela ew dî ji me vebe. Ez tenê me, ez jî nexweş Xwedê te ew diyam jî nake, Xwedê camê wê te ji me re îşê giran dike. Ez nikare êkarî min nikare rake û dane û boyê wê jî nexweş e û ew jî hûlî li destê min perîşan û xanî jî ji destê me derke hûlî em dew kolonê xelkê ketî û em ji destangî û melvê piçe yardım ge bidin me em jî tedawî bikî derdê ve bibî ji me nayê. Tedawî hebe wala melvê rê ve biçe melvê ew dîgê hebe melvê hin destekê bidin me yardım ge bidin me em dergê ve bibî ew dîgê hebe îmkan hebe çêbe em ji hûlî belayê heskî vê sevî taxî ya taxî piçke rabe ew ji herayî ziliye rabenê welî qehir û ew dî dibe û guneh me ji yardım li vê rabenê sima sive bibe piçkê re ve biçe yek destekê bide me êke ew dîgê yardım ge bide me me derdû verêke.
<laughs> Tamam, kendine çok iyi bak.
Teşekkür ederim. Siz de kendinize iyi bakın.